Handan Hanım, siz Alman medyasında çok sık yer aldınız. Nitekim Alman Sağlık Bakanlığı ile davalık duruma geldiniz. 25 yıldır lojistik sektöründe olan bir şirketsiniz Almanya'da ve nitekim sizden geçen yıl Almanya pandemi başlangıcında bir ihaleye katıldınız ve maske teslimatı ile ilgili olarak da bu ihale kapsamında Çin'den milyonlarca euroluk belli özelliklere sahip maske getirdiniz. Almanya'ya teslimat aşamasında ise Sağlık Bakanlığı ile sorun yaşadınız ve böylece de bu sorun yaşadığınız süreç başlamış oldu. Siz de şimdi Alman Sağlık Bakanlığı'na dava açmak için kolları sıvadınız. Benim bildiklerim bu kadar. Bize bu süreçten bahseder misiniz detaylı olarak? Tam olarak neler oldu?
Geçen sene bu zamanda bir açık ihale vardı. Spahn bizim Sağlık
Bakanı.
Bakanımız. Açık ihale şöyle, bilen herkes o ihaleye katılabiliyordu. Yani özel bir bilgiyi ya da özel bir tecrübeye sahip olmak zorunda değildiniz. Kuaför de, dönerci de, herkes de katılabilirdi. Maskeleri yetiştirebilmek için o pandeminin ilk dönemiydi. Biz de bu sektörün, bu taşımacılık ve üretim sektörün içinde olduğumuz için tabii ki bize geldi bu tür bir yazı. Biz de buna katıldık. Katılınca kendi şirketimle katıldım. Kendi adıma. Katıldıktan bir iki gün sonra ihaleyi kazandığımıza dair yazı geldi. O yazıda tekrar sordular işte kaç adet tek. Bu ihalede bu arada söylemem gereken 25.000 minimum teslimat istediklerini ama üstü açık olduğunu söylediler. Bu nedenle ben tabii yüksek adetler teslim etmek şeyini gördüm ki dedim okey, bende o kapasite var, ben onu teslim edebilirim. 15 milyon FFP2 ve 10 milyon 3 katlı dediğimiz maskeler. Ve biz bunu kazandık sonra bu ihaleyi.
İhaleyi.
Yazılar geldi işte şu gün teslim edilecek, ayın 30'unda fix bir gün olarak teslim edilecek diye. Biz bunu da kabul ettik. Gelecek bir slot dedikleri bir tabir var. Bu slot işte saat kaçta hangi tır gelecek, içinde ne kadar olacak. Bunları da beyan ettik. Bunları da kabul edildi.
Ayın 30'u gelince 30'undan bir gece öncesi yazı geldi. Terminleri kaydırmak zorunda olduklarına dair. Dedik peki ne gününe? Ayın 7'si dediler. Tamam, biz tırlarımızı hazırladık. Dedik ki ayın 7'si için teslimat ise biz bunu hazırlayıp 7'sine götürelim. 7'sinde tekrar bize bir yazı geldi. Tam yüklüyoruz, gidiyoruz. Tekrar bir yazı geldi. Burada dediler 12'sinde getirin diye. Bu sefer başka bir yere, yani Rheinhessen bölgesinde bir büyük bir depoya. Peki ondan önceki depoda bu Eppelstedt, yani aradaki mesafe bir 150 kilometre arada mesafe var. Sonra oraya ayın 12'sinde yükledik. Gidip bir tane tırımızı aldılar. Damgayı bastılar aldıklarına dair. 340 bin adet vardı bir tırın içinde. Diğer tırlara yer yok ama size tekrar bir slot vereceğiz. Lütfen bakanlıkla görüşün. Fiege şirketiyle görüşün. Fiege bakanlığın bu işi organize edecek şirket, lojistik şirketi. Büyük bir şirket.
Bu arada toplam kaç tırdan bahsediyoruz?
Nitekim
Siz bir tırı teslim ettiniz fakat kaç tırdan bahsediyoruz?
70 tır. 70 tır bizim adetlerimiz anca sığdı. Çünkü iki şirketi bir araya katlamışlardı. Biri benim şirketim, biri bir yine bir arkadaşımın şirketinin slotlarını birbirine getirmişlerdi. 70 slot olarak, 70 tır olarak götürüp teslim ediyorduk. Neyse, benim bir tırımı aldıktan sonra damgayı bastılar. Okey, aldık, verdik. Biz de faturaları gönderdik. Dedik ki arkadaşlar bizim diğer kalan tırları ne yapacağız? O günden sonra bugüne kadar tırlarımıza halen teslim edemedik. Malları depoluyoruz. Sürekli bir görüşmeler oluyor, yazışmalar oluyor. Ama hiçbir net işte şu gün buraya getirin ya da bugün alacağız.
Teslim tarihi.
Hatta en son konuştuğumda Ernst & Young diye bir avukat grubunun arkasında saklanıyor bizim Sağlık Bakanı Spahn. Oranın CEO'yu şöyle bir şey kullandı. Handan Hanım, yani nasıl diyeyim size dedi, politik olarak bir baskı yok. Bu nedenle isterseniz dava açın dedi. Dedim şaka mı yapıyorsunuz şimdi?
Yani politik baskı olmadığı için ama pandemindeyiz ve pandemi devam ediyor ve siz sipariş geçmiş olduğunuz malları teslim almak istememek mi gibi bir durumdayız. Yani ben bunu savcıların, avukatların, hakimlerin önüne mi taşımam gerekiyor ki hakkımı savunabileyim diye. Yani dedi, telefonu fazla uzatmadı.
Yani şu anda sizin 60-70 tır elinizde kaldı ve siz onları depolamak durumundasınız.
Evet, depoluyorum da şu an.
Bu arada sizin gibi, siz tek şirket değilsiniz bu durumda olan ve sizin gibi birçok şirket daha var. Onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz? Kaç şirket var ve bu şirketlerin arasında Türkler de var zaten bildiğimiz kadarıyla.
Kesinlikle birçok Türk arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Çünkü bu ülkeyi ayakta tutan bizleriz yani. Bütün ekonomiyi ayakta tutan birçok şirketler bizleriz. 720 kadar kişi bu ihaleye katılmıştı. Bunun 320'si bu ihaleyi kazandı. Bunun 140'ı şu an savcılıklarla, avukatlarla anlaşma görüşme esnasındalar. 60 kişi şu an Bonn
Eyalet Mahkemesi.
evet, Bonn şeyinde
Bonn Eyalet Mahkemesi, evet.
exakt orada dava açtılar. Şimdi en son ayın 20'sinde, geçen hafta 20'sinde iki tane dava mahkemenin önüne geçti ve tabii ki hakimin dediği, gidin aranızda anlaşın, bu saçmalıkla burada ne yapıyorsunuz diye. Şimdi gelecek olan ayın 27'sinde yine bir Türk arkadaşımız, onlar da 2 milyon teslim etmişti. Onlara da tuhaf tuhaf bahanelerle uzattılar. Ayın ikisinde tekrar bir mahkeme var. O da 210 milyon euroluk bir mahkeme olacak. Diyorlar ki bakan kendisi gelecek oraya. Umarım, dilerim o kadar yüreklidir, gelir oraya. Çünkü duyacakları çok hoş olmayacak.
Siz zaten bu bütün şirketler herhalde aranızda dayanışma içindesiniz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii, tabii. Çok şükür ki öyle ve büyük avukat ekibi arkamızda. Benim kendimin sadece 5 avukat var. Bunlar da para, depo ayrı para. Yani
Sizin şu anda evet hem depolama süreci hem ürünleri getirdiniz ve hiçbir gerekçe gösterilmeden bunlar alınmadı anladığım kadarıyla. Ne size ne diğer şirketlere, doğru mudur?
Bazılarında malların çok böyle düzgün olmadığını iddia ediyorlar ama onlar da tabii zaman kazanmak için ortaya atılmış iddialar. Kaldı ki malı teslim ettikten 7 ay 8 ay sonra malı test edince ve nerede depoladıklarını bilmiyoruz. Islak, nemli, nasıl depoladıklarınızı bilmiyoruz. Düşünün, bu ürün bir salata, bir domates kadar hassas bir ürün. Yani çok nemli, çok soğuk, çok ışık, bunlar hepsi zarar veriyor bu maskelere. Dolayısıyla kendileri depoladığı bir şeyi sonradan kalkıp 6 ay sonra bu mal bozuk diye beyan etmeleri ve malı bulup da getirip test ettiremedikleri de aşikar. Yani birçok arkadaşların ürünlerini bozuk diyorlar ama bulup getirip test ettiremiyorlar.
Sizin, evet.
Çünkü malları bulamıyorlar.
Yani somut bir gerekçe yok bunun için.
<laughs>
Peki sizin şimdiye kadarki zararınız ne kadar oldu? Şu ana kadarki, çünkü depolama hala sizde anladığım kadarıyla.
Şimdi her ay için bir 45 bin euro depo parası ödüyorum. Ondan sonra avukatlara verdiğim son 70 bin eurolar falan gibi düşünürsek, yani şu an bile
İnanılmaz yüksek meblağlar. Peki siz bu depoladığınız ürünleri başkasına satmak veyahut da öyle bir imkanınız var mı? Yani depolamamak için.
şimdi öyle bir şeylerle ilgili aslında satamam. Çünkü onlar için depolamak zorundayım. Ama BGB, yani bizim hukuklara göre şu an onları zararına satmalıyım. Çünkü ürün değer kaybediyor. Değer rakam olarak değil, yani kalite olarak değer kaybediyor. Dolayısıyla satmak zorundayım. Çok çok düşük rakamlara. Benim aldığım dönemde hiç kimse maske ulaşamıyordu. Biz bugün maskeleri 40 sentlerde piyasada bulabiliyoruz. Ki bu iyi. Yani seviniyorum. Sonuçta işin konusu sadece ticari boyuttan bakılmaması lazım. Sağlık söz konusu. Yani düşünüyoruz.
Alman medyası,
Gelecek hafta açık arttırmaya vermeyi gibi bir şeyler düşünüyoruz yani.
peki Alman medyasında da siz bu haberlerle çok yer aldınız. Aldığınız tepkiler nasıl oldu?
Çok pozitif. Sağ olsunlar. Genelde Türk arkadaşlarımız zaten herkes nasıl destek olabiliriz falan gibi yaklaşıyorlar. Çok teşekkür ediyorum bu arada bunun için. Ama Almanlardan da büyük şirketlerden gerçekten güzel feedback alıyorum. Arkadaşlar, herkes nasıl destek çıkabiliriz, ne yapabiliriz ve çok mutluyuz. Bu konuyla çıkıp bunu anlattığın için çok teşekkür ederiz sana diye çok arayan ve yazı gönderen var. Yani ardında belki ilk etapta diyorlardır ki o bu kadar para kazanıyor, yani bu hem bizim vergilerden ödeniliyor falan diye bilenler olabilir. Ne yani, ama bunu biz seçmedik. Yani biz Almanya'yı zorlamadık. Almanya bize bunu teklif etti. Bizle bir anlaşmaya girdi ve gel getir dedi. Biz sana getiriyor. Biz yapamadık. Yani kendileri önceden anlaşmalar yapıyorlar ve bu malları tedarik edemiyorlar ve bizim gelirlerin üstüne atıyorlar ve biz de yapıp getiriyoruz. Önlerine getirdiğimizde de almıyorlar. Bunu düşünsün o kişiler, yani derlerse işte şu kadar para kazanıyorsun. Evet, ticaret yapıyoruz ama bizim amacımız o dönemde o sıkışıklık dönemi destek çıkmak. Ve benim kendi doktor arkadaşlarım, işte hastanede çalışan arkadaşlarım bugüne kadar maske tedariki çok zayıf ve ben diyorum arkadaşlar ben gönderiyorum. Hediye olarak, bağış olarak karton karton oraya gönderiyorum. Göndermek zorundayım. Yarın bir gün
Zaten sizdeki maskeler şu anda galiba zorunlu hale getirilen maskeler zaten sizdekiler değil mi?
evet, FFP2'ler. Evet.
Evet.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Tekrar başa döneceğim. İlk aldıkları tır dört dörtlük olmasaydı onun parasını ödemezlerdi. O ilk aldıkları tırın parasını 7 gün içerisinde gerçekten ödediler. Bizim anlamadığımız, geri kalan sipariş vermiş olduklarını bize deseler ki işte her ay bize 1 milyon getir. Şimdiye kadar çoktan bitirmiştik. Çünkü 8 ay önce, 9 ay önce oluyor bu bütün çalışma.
Ki maskeye de ihtiyaç var.
Maskeye her yerde ihtiyaç var.
Peki sizce neden, siz ne düşünüyorsunuz? Neden Alman devleti birçok şirketi mağdur durumda bıraktı?
Söyleyeyim size. O dönemde bir öncesi bunlar bu Çin'de bu olay belli olduğu zaman biz o zamana kadar ülke olarak hiçbir depomuz yoktu ki. Biz Çin'e baktığımız zaman, Çinlileri sokaklarda gördüğümüz zaman maskeli gülüyorduk. Biz o zamana kadar hiçbir depomuz ya da bir arsenalımız yok yani bir maskeyle. Neyse, Almanya kalkıyor, Çin'le bir anlaşma yapıyor. Birkaç milyar mal yüklüyorlar uçağa, getiriyorlar buraya ama o gelen mal %90'ı bozuk çıkıyor. Orada bir kere para, yani bütçelenmiş para harcanılıyor. Onun üzerine bu tekrar eline para alıp tekrar batıracağını düşünerek en iyisi biz bunu ihale üzerine ticaretçilerin, bu ülkeyi ayakta tutan ekonomistlerin üzerine yıkalım diye düşündüler. Çok net.
Ve bize de cazip görünmeleri lazım. Çünkü yürüyen kontratları vardı. O yürüyen kontratları hepsini iptal ettiler. 2.60'a mal alıyorlardı Çin'den. O kontratlar bizim elimizde. Onları kestiler ve bu ihaleyi piyasaya çıkardılar.
Peki size güzel de bir teklif geldi. İsviçre'den çok büyük bir hukuk şirketi sizin davanızı üstlenmek istedi. Nedir bununla ilgili durum?
Halen arkamda duruyorlar, bekliyorlar. Onlar tabii mutlu bu konuyla ilgili. Handan Hanım sakin olun, rahat olun. Onlar ödemek zorunda, sonuçta bu bir kontrattır diyorlar. Ve ne kadar uzarsa bizim için pozitif bir durum. Çünkü bunun Zinsen, Türkçe Zinsen ne oldu?
Faizleri.
Bunun faizi var. Bunun depo ücretini harcıyorsunuz. Bunlar, bu bütün masraflar, avukatlar falan, bunları da ödemek zorundalar. Burada şunu diyeyim, ben sevinmiyorum. Çünkü sonuçta yaşadığım, ekmeğini yediğim bir ülkenin vergilerinden ödüyorlar bunu. Benim amacım öyle bir şey değil. Yani bir şeylerden faydalanmak değil. Benim amacım yaptıkları anlaşmaların arkasında durmaları. Bugün bir beyan yollamış Bay Spahn. Demiş ki sene sonuna kadar %85'i anlaşma yaptığımız arkadaşlarla bir yolunu bulup çözeceğiz diye. Tabii ki sizler gibilerin sayesinde ve benim dışarı gidip bas bas bağırmamla ilgili arkadaş biraz ve tabii ki kansler olmak istiyor. Yani bakanımız olmak istiyor ve bunun için ben çok utanıyorum. Çok üzülürüm olursa. Çünkü kesinlikle başbakan olmak istiyor.
Başbakan olmak istiyor. Evet, Sağlık Bakanı. Peki siz mahkemede uzlaşma yolunu galiba siz kendiniz için kapatıyor.
Açık ama mahkemeye niye gidelim?
Açık mısınız?
Niye mahkemeye gidelim? Mahkeme benim için tekrar elime para almak gerekiyor. Ne gereği var bunun? Kötü paranın arkasında bir de temiz para tekrar mahkemelere harcayacağım. Otursunlar, konuşsunlar benimle. Bu böyleyken şu şöyleydi desinler. Yapabiliyorsak orta yolda buluşalım. Bunun benim arkamda 80 kişi aç kalacak, işlerini kaybedecekler. Yazık günah değil mi böyle bir şeye?
Peki demin dediniz ya, bu gıda ürünü değil, akmıyor, kokmuyor, bozulmuyor ama maskelerin de bir kullanım süresi var. Yani şimdi dava açılacak, mahkeme sürecek. Sizin elinizdeki ürünler ne kadar dayanabiliyor, ne kadar kullanım izni var?
Geçen sene Nisan'da aldığınız 21, 22, 22 Nisan'a kadar. Sene, yani Nisan 22'ye kadar süreçli.
Bu yıl 2021'in mi yoksa 2022'nin mi?
22'nin.
Ondan sonra zaten hiçbir şekilde kullanılmıyor.
Hiçbir şekilde kullanamayacaklar.
Bana dese ki desteklerim bile. Bana deseler ki hadi sizin depodan şu hastaneye bu hastaneye gönderin deseler. Hemen hazırım. Emin olun onlarca arkadaşlarımız da destek olurlar bu konuya. Hastane yani. Hayattan önemli bir şey mi var?
Peki siz kendiniz maske üretimine başladınız bildiğim kadarıyla. Ne zamandan beri üretiyorsunuz? Artı Türkiye'den de maske getirmişliğiniz var daha önceki yıllarda.
Evet.
Türkiye'den getirmek mi, Çin'den getirmek mi? Neresi daha cazip?
Tabii ki Türkiye'den getirmek daha cazip. Yalnız ilk partiyi teslim edemedikten sonra daha fazla birilerini bu sıkıntıya sokmanın bir manası yok. Yani bugün devlet ihalesi deyip bize bir şey olmaz deyip çıktık yollara, düştüğümüz duruma bakın. Dolayısıyla iyi düşünmek lazım. İşte ne bileyim polise teslim etmekti, işte ne bileyim devlete teslim etmekti, şehire teslim etmekti. Bunlar sıkıntılı işler. <laughs> Bir daha yapmam.
Size bir daha <laughs> ama üretimine geçtiniz, üretime başladınız.
Bir daha yapmam. Evet, evet.
Maske üretiyorsunuz.
Özel şirketler için. Özel şirketler için yapıyoruz.
Anladım.
Yani örneğin Eczacılar Birliği'ne yapıyoruz. Ondan sonra
Oralarda sıkıntı yaşamıyorsunuz anladığım kadarıyla.
yok, hiçbir şey. Alıyoruz, veriyoruz, direkt parasını ödüyorlar. Ki onu da söylemem lazım. O para da yine devletten geliyor. 5,5 Euro'dan
Bir maske.
eczanelere ürünün parasını veriyorlar. 40 sentlik bir ürüne. Bakın neler oluyor. Korkunç.
Peki verdiğiniz bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum. Benim sormadığım, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa buyurun lütfen.
Bunu izleyen arkadaşlarımızı ve bu ihaleye katılmış olan arkadaşları bana ulaşabilirsiniz. Biz gerçekten büyük bir ekibiz. Herkesi bu konuda destekleriz, yanındayız. Bana ulaşabilirsiniz eğer kafalarında soru işareti varsa ve işte biz başvuramayız, avukat paramız yok bilmem, biz de böyle bir şeye katıldık ama sesimiz çıkmadı gibi arkadaşlar var ise lütfen çekinmeyin. LinkedIn'den ulaşabilirsiniz bana.
Mahkemeniz sonuçlandıktan sonra bir yayın daha yaparız sizinle.
Teşekkür ederim.